Bir buğday tanesinden bin bereket getiren, tetikte şehvette ürperen umut. Diri bir kadın memesidir, emersin emersin, çıldırır mavzerde mermi. Ve gözlerin patlayan bir mayın cehennemi, dağlar davranıp doğranda, su azgınlık çağına varanda, filiz dal ucunda sır, akalleri boğum boğum kınalı. Mavide bir nazlı mavi bezenir, mor da bir sevdalı mor ve destan şavkır alaca şafaklarda. Kardeşim, sesini dağlara serper şiirim ve devşirir bereketini Dicle'de bir kanlı köpük, Nemrut'ta buz ve çeteci yürek korkusuz, çelik ışıltılı bir bıçak, çılgın bir eşkıya gözü, bir katre karanfil. Dağlar davranıp doğrulanda, su azgınlık çağına varanda, filiz dal ucunda sır, umut, umut, diri bir kadın memesi, emersin, emersin, çıldırır mavzerde mermi ve gözlerin patlayan bir mayın cehennemi, gün akça doruklardan kopar da gelir, umudu sevdaya katar da gelir. Dost nice öfkeleri kapar da gelir. Selam eder körpem morca dağlardan.